Kadınlar ve erkekler arasındaki fiziksel ve ruhsal farklılıklar sosyal yaşamda birçok açıdan kendini gösterir. Bu iki cinsiyetin birbirinden farklı duygusal ifadeleri ve davranışları gözlemlenebilir. Erkekler genellikle fiziksel güce ve spor aktivitelerine daha yatkınken, kadınlar duygusal zekalarıyla dikkat çekerler. Bu farklılıklar her iki cinsiyetin ilişkilerde nasıl iletişim kurduğunu etkiler. İş ortamında erkeklerin liderlik özellikleri öne çıkarken, kadınlar daha fazla empati ve işbirliği odaklı yaklaşımlar sergileyebilirler. Bu dinamik ekip çalışmasında farklı bakış açıları üretir. Toplantılarda erkeklerin daha fazla söz almaya eğilimli olduğu gözlemlenirken, kadınlar da fikirlerini net bir şekilde ifade etme yolunda etkili olurlar. Bu durum iletişim tarzlarındaki farklılıkları ortaya koyar. Geleneksel cinsiyet rolleri mutfakta da kendini gösterir. Erkekler genellikle yemek yapma yetenekleriyle gurur duyarak, kadınlar ise yemek hazırlarken estetik bir yaklaşım sergileyebilir. Bu farklılıklar aile içindeki görev dağılımında da görülmektedir. Sosyal etkinliklerde erkekler genellikle spor ve rekabetçi oyunlara yönelirken, kadınlar daha sakin aktiviteleri tercih edebilirler. Bu tercihler boş zaman değerlendirme biçimlerinde cinsiyet farklılıklarını gösterir. Dışarıda birlikte geçirilen anlar erkekler ve kadınlar arasındaki bağları kuvvetlendirebilir. Bu tür paylaşımlar duygusal bağlantının derinleşmesine yardımcı olur. Sanat dünyasında erkekler genellikle cesur ve deneysel bir yaklaşım sergilerken, kadınlar daha detaycı ve düşünceli bir perspektifle katkıda bulunabilir. Bu yaratıcılığın farklı biçimlerini ortaya çıkarır. Doğa aktivitelerinde erkekler genellikle liderlik rolünü üstlenirken, kadınlar sosyal etkileşimlere ve hikaye anlatımına odaklanarak anları güzelleştirebilir. Bu dinamik gruplar arasında eğlenceli bir birliktelik yaratır. Resmi etkinliklerde erkeklerin özgüvenle öne çıktığı görülürken, kadınlar sosyal bağlantıları güçlendirme konusunda destekleyici bir rol üstlenebilir. Bu durum cinsiyetler arası etkileşimdeki farklılıkları yansıtır.